Değerli basın mensupları, Ankara Milletvekilimiz Umut Akdoğan, Trabzon Milletvekilimiz Sibel Suiçmez'le birlikte Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'le ilgili olarak suç duyurusunda bulunmak üzere Ankara Adliyesi'ndeyiz. Görevi kötüye kullanma ve halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik suçlarından kendisiyle ilgili suç duyurusunda bulunacağız. Bildiğiniz üzere Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanı sıfatına haiz şüpheli Yusuf Tekin tarihi gerçeklikleri çarpıtan, tümüyle Cumhuriyet devrimlerini aşağılayan, anayasayı ihlal eden, bakan olurken Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı yemine aykırı davranan, gerçek dışı söz ve değerlendirmeleriyle halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik ve görevi kötüye kullanma suçlarını işlemiştir. Şüpheli Yusuf Tekin on altı Kasım iki bin yirmi dört tarihinde A K P Batman Merkez İlçe sekizinci Olağan Kongresi'nde beni eleştiriyorlar. Diyorlar ki laik eğitim açısından senin söylediğin şey ters. Ben de diyorum ki size ters olabilir ama Batman'da, Erzurum'da vatandaşların değerlerine ters değil. Bir terslik varsa sizin laiklikten anladığınız şey de vatandaşın anladığı şey arasında terslik var. bin dokuz yüz kırkları yılları hatırlayın. Camilerin kapısına kilit vurmak, camileri ahıra çevirmek, vatandaşın Kur'an-ı Kerim öğrenmesini yasaklamak. Sizin laiklikten anladığınız şey bu. O zaman sizin laiklikten anladığınız şey de benim anladığım şey aynı değil. Ben laiklikten bütün vatandaşların hangi dine mensup olurlarsa olsunlar dini inanç ve ibadet hürriyetlerinin devlet garantisi altına alınmasını anlıyorum. Sen neyi anlıyorsun? Sen Müslümanların inanç özgürlüğünün prangalar altına alınmasını, yasaklanmasını anlıyorsun. O zaman ikimizin laiklik anlayışı arasında kuşkusuz fark var. Ben evrensel laiklikten yanayım. Sen Türkiye'ye özgü kendi icat ettiğin laiklik kavramını bana dayatıyorsun. Bu olmaz. Senin laiklikten anladığın şey şu. Üniversiteye başörtüsüyle gitmek isteyen çocuğu ikna odalarına alıp ikna etmeye çalışmak. Bunu laiklik gereğiyle yaptınız. Bunu yaparken de kendinizi laiklikle savundunuz. Peki senin savunduğun laiklikle benim anladığım laiklik bir mi? Bir değil. Açıklaması buydu Yusuf Tekin'in. Anayasamızda yer alan laiklik, ülkemizin ve partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün altı temel ilkesinden biridir. Laiklik en kısa ve geniş anlamıyla devlet düzeninin ve hukuk kurallarının dine değil, akla, mantığa ve bilime dayandırılması olarak tanımlanmıştır. Bununla birlikte laiklik, vatandaşların din ve vicdan hürriyetine sahip çıkmayı, inançları doğrultusunda diledikleri ibadetleri yapmayı, kanunlara aykırı olmamak kaydıyla hiçbir ibadetin ya da dini törenin sorgulanmaması ve engellenmemesini düzenleyen bir ilke olarak karşımızda durmaktadır. Laiklik her ne kadar anlam olarak din ile devlet arasındaki etkileşime ilişkin bir kavram olsa da Cumhuriyet modernleşmesini yürüten kadrolar açısından sekülerizmi mümkün kılmak için gereklidir. İnkılap kanunlarının korunması rejimini getiren anayasa maddeleri incelendiğinde de bu kanunların toplumu çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkarmayı amaçladığı görülmektedir. Çağdaş uygarlık düzeyini aşmak ile laikliğin bir arada zikredilmesi de bir rastlantıdan ibaret değildir.
Zira laiklik ilkesini bin dokuz yüz otuz yedi yılında anayasaya ilk kez dahil eden kanun maddesinin gerekçesinde laikliğin çağdaş uygarlık düzeyine yükselmenin temel koşulu olduğu belirtilmiştir. Öyleyse inkılap kanunlarının düşünsel temelinde seküler bir toplum oluşturma amacının hukuksal temelinde ise laiklik ilkesinin bulunduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Laiklik bir toplumun siyasal örgütlenmesinin ifadesi, devletin temel unsuru olan iktidarın, devlet kudretinin, egemenliğin kaynağının beşeri irade olmasıdır. Bu aktarılanlara ek olarak anayasamızın ikinci maddesinde açıkça ifade edildiği üzere Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. bin dokuz yüz otuz yedi yılında yapılan düzenleme ile anayasamıza giren laiklik ilkesi ülkemizin temel değer taşlarından biridir. Değiştirilmesi veya kaldırılması teklif dahi edilemez. Cumhuriyetin kuruluşundan günümüze kadar laiklik ilkesini tartışma konusu haline getiren bir kısım kişi ya da kişiler olmuştur. Bu kişi ya da kişiler Yusuf Tekin'in iddia ettiği gerçek dışı ve çarpıtma iddiaları ileri sürerek insanların dini hassasiyetlerini ve kutsal din duygularını kullanarak ülkenin ve milletin bölünmez bütünlüğüne karşı tehditler yaratmıştır. Bu iddialar Cumhuriyet tarihi boyunca suç örgütleri tarafından anayasayı ihlal etme, kasıt ve iradesi altında hareket eden örgütler tarafından hep kullanıla gelmiştir. Yakın tarihimizde karşılaştığımız Fethullahçı terör örgütü kutsal din duygularını sömürerek anayasal düzeni ortadan kaldırmaya yönelik darbe girişiminde bulunmuştur. Fethullahçı terör örgütü laiklik ilkesini hedef almaktan geri durmamış, Cumhuriyet tarihinde ibadetlerin engellendiği iddialarını sürekli olarak gündemde tutarak bu gerçek dışı algının kamuoyu nezdinde kalıcı hale getirilmesine katkılarda bulunmuştur. Bu özeldeki manipülatif ve demagojik açıklamalarda amaç modern ve çağdaş Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yapı taşlarının zayıflatılmasıdır. Cumhuriyet tarihi din duygularının istismar edilmesiyle tertip edilen devleti ve ülkeyi bölmeye yönelik isyan ve kalkışmalarla doludur. Bu nedenle şüpheli Yusuf Tekin'in dile getirdiği iddialar eleştirel değerlendirme ve ifade özgürlüğü olarak görülemeyecektir. Yusuf Tekin, anayasamızın seksen birinci maddesinde yer alan metni okuyarak demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağına dair and içmiştir. Ne var ki Yusuf Tekin içtiği anda bağlı kalmayarak laiklik ilkesini yalan ve çarpıtma ifadelerle hedef hale getirmiştir. Şüphelinin bu haliyle en basit değerlendirme ile görevi kötüye kullanma suçunu işlediği tartışma dışıdır. Ayrıca Milli Eğitim Bakanı konumunda bulunan bu kişinin ileri sürdüğü iddiaların salt görevi kötüye kullanma suçu olarak değerlendirilemeyeceği, İnkılap kanunlarının korunması başlıklı Anayasamızın yüz yetmiş dördüncü maddesinde düzenlenen anayasal hükümlerin de ihlal edildiği gözetilerek resen belirlenecek suçlar yönünden de daha detaylı ve ayrıntılı soruşturma yürütülmesi gerekli bulunmaktadır. Öte yandan Yusuf Tekin tarafından sarf edilen söz ve değerlendirmelerle halkın farklı kesimlerinin birbirine karşı kışkırtıldığı ve bu nedenle kamu güvenliği açısından açık ve yakın bir tehlikenin varlığının ortaya çıkabileceği sağlıklı bir irdeleme ve inceleme ile anlaşılacak niteliktedir. Bu kapsamda T C K madde iki yüz on altıda düzenlenen halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve alenen tahrik ve aşağılama suçları yönünden de soruşturma yapılması gerekli bulunmaktadır. Sonuç olarak on altı Kasım iki bin yirmi dört tarihinde A K P Batman Merkez İlçe sekizinci Olağan Kongresi'nde sarf ettiği söz ve değerlendirmelerle yukarıda değinilen ve belirlenecek suçları işleyen şüpheli Yusuf Tekin hakkında ivedilikle soruşturma başlatılarak yüklenen suçlardan kamu davası açılması talep etmek gerekmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi adına bu suç duyurusunu gerçekleştiriyoruz. Tabii burada asıl sorulması gereken sorulardan biri şudur. Bu ülkenin çocukları sabah değerli Ankara Milletvekilimiz Umut Akdoğan bir okulun önündeydi. Kör karanlıkta okullara gitmektedir. Yaz saati uygulaması nedeniyle. Okullar temizlenememektedir. Okullar çocuklar için bir halk sağlığı sorununa dönmüştür. Mülakat mağduru öğretmenler Milli Eğitim Bakanlığı'nın önünde ağlamaktadırlar. Yusuf Tekin'in zulmünden çektikleri nedeniyle. bir nokta iki milyon öğretmen yoksulluk sınırının altında yaşamaktadır. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adı verdikleri çağ dışı eğitim manifestosuyla öğrencilerin geleceğe hazırlanma hakları ellerinden çalınmaktadır. MESEM'lerde sadece bir yılda Yusuf Tekin döneminde on bir çocuk ölmüştür. Bunları beceremeyenler Türkiye'nin çok geride bıraktığı, Türkiye Cumhuriyeti tarihini çarpıtan bu iddialarla kendilerini atayanlara mesaj vermeye çalışmaktadır. Yusuf Tekin daha önce gittiği Erzurum'da ve diğer illerde de A K P'li teşkilatlardan dualarını eksik etmemesini istemişti. Binlerce öğretmenin bedduasını aldıktan sonra ve bu kadar hata yaptıktan ve milli eğitimi yönetemedikten sonra ancak bu ve buna benzer ideolojik çıkışlarla kendisini kurtarmaya çalışmaktadır. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Türkiye için, çocuklarımız için bir beka sorunu haline gelmiştir. Onun yaptığı bütün bu icraatlarla ilgili mücadele etmeye Cumhuriyet Halk Partisi olarak devam edeceğiz. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Efendim dün e, Yusuf Tekin'e bu eleştiriler geldikten sonra özellikle C H P'den e, laiklikle ilgili bu sözler üzerinde eleştiriler gelince tekrar açıklama yaptı. E, sözlerine sahip çıktı tekrar. Yüzde hani değil yani bir dil sürçmesi bir şey değil yani tekrar sahip çıktı sözlerine ve C H P'li yöneticileri geçmişini bilmemekle suçladı. E, geçmişi hatırlattığımız için e, bundan rahatsız oluyorlar dedi. E, hem sözlere sahip çıkmasını hem de sizlere eleştirilerini nasıl değerlendirirsiniz?
Yusuf Tekin'e bir kavga lazım. Yusuf Tekin'e boş bir tartışma lazım. Çünkü gündem lazım. Türkiye'de okulların temizlenemediğini, öğretmenlerin feryadını, sokaklarda yaşananları herkes görüyor. Dolayısıyla Yusuf Tekin seksen yıl öncesine referans olarak bir açıklama istiyor. Bu ülkede camilerin en çok yıkıldığı dönemlerden biri Adnan Menderes dönemidir. Sadece İstanbul örneğine baksınlar. Çeşitli imar uygulamaları nedeniyle yıkılmıştır. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin uygulamalarına baksınlar. Ben Üsküdar'da yaşıyorum. Kirazlıtepe'de yıktıkları camiye baksınlar. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin belediyelerinin devlete sattığı camilere baksınlar. Dolayısıyla seksen yıl önce şöyle olmuştu, doksan yıl önce böyle olmuştu'yu bıraksınlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin veremeyeceği hiçbir hesap yoktur. on yıllar boyunca Türkiye'nin bir takım tarikat ve cemaatleri halkın duygularını sömürmek için olmadık yalanlar, olmadık iftiralarda bulunmuştur. Ama Cumhuriyet Halk Partisi yüz yıldır ayaktadır. Adalet ve Kalkınma Partisi gidecektir. Cumhuriyet Halk Partisi kalmaya devam edecektir. Çünkü Anadolu Hareketi'nin temsilcisi Kuruluşun ve Kurtuluşun Partisi'dir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de iki büyük eserinden biridir.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar.